Bartın'ın Kurucaşile ilçesi girişinde bulunan Yardibi sahiline bir bozayı yavrusu indi. Bir balıkçı tarafından kaydedilen görüntüler sosyal medyadan hızla yayılınca vatandaşlar sahile gelerek ayıyı izledi. Görüntülerin sosyal medyada hızla yayılmasıyla çok sayıda vatandaş Yardibi sahiline gelerek yavru ayının sahildeki yeşil otları yemesini izledi. Diğer yandan Bartın Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri bölgeye giderek vatandaşlara anne ayının kendilerine zarar verebileceği uyarısında bulunarak bölgeden uzaklaşmalarını sağladı.
Benim arıları yiyen ayıyı yakaladık. Evet.
Ne düşünüyorsun?
Kulaklarını çekmeye ineceğim şimdi. Gel lan buraya.
Havanın kararmasıyla yavru ayı gözden kaybolurken Kurucaşile Belediyesi hoparlörden anons yaparak Yardibi sahiline ve ilçeye yakın ormanlara insanların yaklaşmamaları konusunda uyarıda bulundu.